İnsanlık kademeleri ilerledikçe vicdan realitesine ait duygular, bilgiler ve idrakler artar. O nispette hürriyetlerin hududu genişler. Fakat bir bakımdan da idraki genişledikçe insan, yapması ve yapmaması icap eden şeyleri daha iyi sezmeye başlar. Onlara uymak mecburiyetini duyar. Böyle olunca da hürriyetini gene bizzat kendisi sınırlamak zorunluluğunu duymaya başlamış olur. Bu suretle vicdan mekanizması gittikçe daha iyi idrak edilir ve insan o oranda otomatizmadan kurtulur ki bu da onun adım adım vazife sezgisine yaklaşmasını temin eder. Nihayet oldukça uzun bir müddet sonra vicdan dualitesinin dengeleri vazife sezgisinin ve bilgisinin eşiğine dayanır. Varlıklara ait inkişaf mekanizmasının genel olarak şemasını kısaca verdikten sonra insanlık hayatında onun nasıl işlediğini, nasıl işlemesi lazım geldiğini ve ne şekilde inkişaflar kaydettiğini izah etmeye başlıyoruz. İnsanlardaki vicdan mekanizmasının inkişafını takip ederken genellikle yapıldığı gibi sevgi, fedakarlık, nefsaniyet, vicdan gibi bir takım durum ve kabiliyetleri belirli bir tertibe tabi tutarak sıralamak doğru değildir. Mesela evvela fedakarlık safhası gelir. Sonra onu mutlaka bir sevgi veya vicdan safhası takip eder gibi kesin bir sıra tertip etmek yanlıştır. Sadece burada insanların hayatı boyunca hem birbirine zıt olan hem de birbirini destekleyen, vicdanın vazifeye ve nefsaniyete yönelmiş unsurları bir bütünün iki zıddı halinde karşı karşıya yürüyüp giderler. Demek ki dünyada vazife sezgisi hazırlığını yapan vicdan mekanizması bazen nefsaniyet, bazen vazife istikametine yönelmiş iki yönlü bir bütün hale arz eder ve yukarıda saydığımız kabiliyetler olumlu ve olumsuz taraflarında bu bütünün içinde onun her kademesine uygun hallere ve ihtiyaçlara ayarlı denge durumlarını alır ki bu dengeyi sağlayan zıtlardan yukarıda olanı vazife planına, aşağıda olanı nefsaniyete yönelmiştir. Mesela başkalarını düşünmek duygusu vazife planına daha yaklaştırıcı bir üst realite ise onun karşısına zıt olarak dikilen bencillik nefsaniyeti alt realiteyi teşkil eder. Fakat unutulmasın ki hakikatte bunların ikisi de bir dualite içinde dualite prensibinin kurallarıyla birbirine zıt özellikler gösteren aynı kıymetin iki taraflı görünüşünden başka bir şey değildir.
Bu zıtların manasını vicdan konusu üzerinde konuştukça daha iyi anlatmış olacağız. Demek ki vicdan hem olumlu hem olumsuz taraflarıyla tam bir birim dualite halinde insanın idrakini vazife bilgisine yaklaştıran kudretli bir mekanizmadır. Bu mekanizma bitki safhasındaki içgüdüleri hayvan safhasının otomatizmasına, hayvan safhasındaki otomatizmaları insan hayatındaki vicdan duygusu safhasına, insanlara ise vazife sezgisi ve bilgisi idraklerine, yani vazife planına hazırlar. İnsanlık safhasına gelen bu inkişaf mekanizması, insanın az çok ortaya çıkan idrak ve irade hürriyetine terk edilmiştir. Bu suretle insan, kullanmakla sorumlu bulunduğu idrak ve irade hürriyetiyle çaba ve gayretlerini vicdan dualitesinin hangi zıddına yöneltirse, hangi zıdda daha fazla değer yüklerse, denge o zıddın tarafına olarak bozulur. Zira bir madde ünitesine yönelmek, ona tesir göndermek demektir. Gönderilen tesirlerse birer değerdir ve o tarafın lehine olarak değer farklanmasını gerektirir. Şimdi vicdan mekanizmasının işleyiş tarzı üzerinde duracağız. Vicdan dualitesinin olumlu dediğimiz üst realitesiyle göreceli olarak olumsuz dediğimiz alt nefsaniyet realitesi herhangi bir inkişaf kademesinde insanda denge halinde bulunur. Yani bunların ihtiva ettiği değerler aralarındaki statüyü muhafaza ederler. Yalnız buradaki denge devamlı olarak sabit kalmaz, her an bozulur. Fakat evvelce söylediğimiz gibi bozulan bütün dualite dengeleri daima yeniden kurulmaya, denge haline gelmeye eğilimlidir. Dualite prensibi gereğince dengesi bozulmuş zıtlar asla o halde kalamazlar. Hangi tarafın fazla değer almasıyla denge bozulmuşsa, dengenin tekrar kurulması için o zıttan zayıf olan tarafa bir değer akımı başlar. Bu da karşı taraftaki olumsuz olan zıddın değer seviyesinin olumlu zıddın değer seviyesi hizasına kadar yükselmesine sebep olur. Bu suretle aslında yüksek değerler alarak seviyesini arttırmış olumlu tarafla olumsuz taraf arasında kurulan yeni denge seviyesi evvelki seviyeye göre daha üstün bir duruma girmiş bulunur ki bu da o birim dualitenin bir üst kademeye geçmiş olması, yani vicdan mekanizmasındaki idrakin vazife bilgisine biraz daha yaklaşmış bulunması demektir.
Buna karşılık olumsuz zıtta, yani nefsaniyete fazla değer gönderilirse, iş evvelkinin aynı olmakla beraber istikamet ters tarafa döner. Bu takdirde birim dualite, yani vicdan bir kademe aşağıya doğru kaymaya başlar. Ve vicdanın aşağılara kayması demek, yüksek kıymetlerinden kaybetmeye başlaması demektir ki, bu gibi hallerde insanlar dış görünüşe bakarak vicdan sesini boğmak, körletmiş olmak gibi tabirler kullanırlar. Gerçekten evvelki halde de vicdan sesinin kuvvetlenmiş olmasından bahsederler. Fakat genel tekamül prensipleri hiçbir varlığın devamlı aşağılara doğru yuvarlanıp gitmesine rıza göstermez. İş bu hale gelirse, yani eğer o insan devamlı olumsuz zıdda değerler göndermek suretiyle dengeyi hep aşağılara doğru kaydırarak idrak ve irade hürriyetini kötüye kullanmaktan kendisini kurtaramayacak duruma girerse, ona yardımla sorumlu olan vazifeli varlıklar derhal gönderdikleri kuvvetli tesirlerle onu yuvarlanmaktan kurtarmak için mecburi bir otomatizmaya sevk ederler. Yani aşağı yukarı ilk insan kademelerinde olduğu gibi onun önüne bir takım çekici veya itici ağır olayları sürerek idrak ve iradesinin geçerli olan üst zıdda otomatikman yönelmesini temin etmeye çalışırlar. Doğaldır ki az çok zorlayıcı bir karakter taşıyan bu hal, serbest irade ile olduğu gibi çok kolaylık içinde cereyan etmez. Tam tersine burada otomatizmanın zorunluluklarından olarak ortaya sürülecek sayısız olayların genellikle ıstıraplı ve sıkıcı olan mahiyetleri, o insanın iradesini yola sokuncaya kadar ona birçok zahmetler, azaplar, hatta gerekiyorsa işkenceler ve ölümler hazırlar. Ta ki onun kendi serbest haliyle kullanamadığı iradesi geçerli olan zıt tarafa yönelebilecek kudreti kazanmış olsun. Şimdi vicdanın vazifeye ve nefsaniyete yönelmiş olan zıt unsurlarına geçelim. Herhangi bir kademedeki vicdan mekanizmasında birbirine zıt görünen iki unsur bir insanı vazife planının bilgilerini hazırlayıcı mahiyette aşağıdan yukarıya doğru sıralanmış ve ihtiyaçların zorunluluk ve kurallarına göre tertiplenmiş realiteler zincirinin o kademeye ait birbirine kenetli bulunan alt ve üst iki halkasıdır.
Alttaki halkayı teşkil eden realiteye nefsaniyete, üsttekine de vazifeye yönelmiş diyoruz. Bu zincir aşağıdan yukarı, geçmişten geleceğe doğru uzandığına göre altta olan nefsaniyete derken yaşanmış realiteyi, üst zıddı teşkil eden vazifeye derken de yaşanacak realiteyi kastetmekteyiz. Şu halde vicdan mekanizması unsurlarının her biri insan hayatının geçirilmiş ve geçirilecek olan realitelerini ihtiva etmektedir. Devresini tamamlamış bir realite, vazife planına insanı biraz daha yaklaştırıcı mahiyette olan bir üst realitenin önüne engel olarak dikilir. Ve zaten buna onun için nefsaniyet diyoruz. Fakat unutulmasın ki o an için üsttekine engel olan bu alt realite, o üst vicdan kademesini hazırlamış bulunan bir evvelki kademenin üst realitesiydi. İnsanlar için realite, hislerinin bağlı olduğu mevcudiyete inanmaları demektir. Şu halde hisler daima değiştiğine göre sabit bir realite yoktur. İdrakler genişledikçe ve arttıkça hisler ve realiteler de değişir ve genişler. Demek ki vicdan mekanizmasında aşağıdan yukarıya yükselen ve değişen realitelerin durumu, varlığın vazife planına doğru uzanış ve yürüyüşünün hızını gösterir. Zira realiteler idrakle beraber yürürler. İdrakler ne kadar artarsa realiteler de o oranda genişler ve kapsam artar. Yani hislere bağlı olan mevcudiyetler çoğalır ve onları benimsemek, hazmetmek kudretleri artar. Böylece daha yüksek ve ileri realitelere ulaşılır. Bir dağa tırmanan adam, dağın eteklerindeyken karşısında ancak küçük bir arazi parçasını görebilir. Dağa tırmanıp yükseldikçe gözlerinin önünde açılan arazi o oranda genişler ve dağın tepesine çıktığı zaman ovayı bütün genişliğiyle görür ve kavrar. İşte idrak yükseldikçe realitelerin genişliği de böylece artar. Realite aynı zamanda bir bilgidir. Hislere bağlı olup da varlıklarına inanılan şeyler duyulur ve bilinir. Şu halde her kademe ve safha için sabit olan, değişmeyen tam bir realite dünyada mevcut değildir. Herkesin kendine ait duyuş ve inanışları vardır. Bu duyuş ve inanışlara göre de mahiyetleri ve kapsamları değişik realiteler mevcuttur. Aşağılarda bulunan insanların henüz realitesine girmemiş bulunan durumlar, üst kademede bulunanlar için realite olabilirler. Aynı şekilde realiteler yükseldikçe alt kademelerin basit realitelerini de kapsam içine alırlar.
Yüksek realitelere giren bu basit realiteler onların kapsamı içinde yavaş yavaş eriyerek kendi hüviyetlerini kaybederler. Şu halde mesela dağın eteğindeyken insanın gördüğü birkaç yüz metrekarelik arazi içindeki ufak tefek ayrıntı, girintiler, çıkıntılar, hendekler, çalı çırpılar, ufak su birikintileri, dağın tepesine çıkıldıkça daha genişleyen ufukların geniş sahası içinde yavaş yavaş kaybolurlar. Fakat gene onlar meydana gelen bu bütünün kurucu unsurları birer parçası olarak o sahanın içinde kalırlar. Dolayısıyla realiteler birbirine eklenerek genişledikçe eski realitelere takılıp kalmamak gerekir. Bunu yapmadıkça eteklerden görünen birkaç yüz metrekarelik manzaranın ayrıntılarından ayrılmak istenmedikçe yukarılara çıkmak ve manzarayı genişletmek mümkün olmaz. Ve tepelerden müşahede edilen kilometrelerce geniş sahanın zenginliklerinden, görkemli manzaralarından istifade edilemez. Aslında o iki karışık yere bağlı kaldıkça bu manzaraları, bu güzellikleri aramak ihtiyacı da belirmez. Şu halde yükselmek için, hedefe yaklaşmak için, kısaca vazife planına gerekli olan liyakatleri, idrakleri kazanmanın yolunu tutmak için alt kademelerin nefsaniyetleri içinde gömülüp kalmamak ve onların ağırlıklarından silkelenip kurtulmak gerekir.